Evet, yeni hükümet güven oyu aldı ve göreve geldi. Ancak tartışmalar sürüyor. Zira hükümetin halkı temsil etmediği görüşünü savunanların sayısı azımsanmayacak kadar yüksek.
Bulgaristan'da halk erken seçimler için on iki Mayıs'ta sandık başına gitti. Ancak seçimlere katılım oranı yüzde elli bir virgül üçte kaldı. Seçimlerde otuz sekiz siyasi partiyle yedi koalisyon mücadele etti. iki yüz kırk sandalyeli parlamentoya girebilmek için ülke genelinden toplam yedi bin iki yüz milletvekili adayı bulunuyordu. Fakat parlamentoya giren parti sayısı dört oldu. otuz dört partinin yüzde dörtlük seçim barajının altında kaldığı Bulgaristan'da küçük partilere dağılan oyların toplamı yüzde yirmi beşi buldu. Böylelikle her dört seçmenden birinin desteklediği siyasi parti ya da oluşum parlamentonun dışında kalmış oldu. Bu da ülkede yeni parlamentonun halkı temsil etmediği tartışmasını beraberinde getirdi. Üstelik seçimlerde hiçbir parti tek başına iktidar olacak çoğunluğa ulaşamadı. Seçimleri ilk sırada tamamlayan eski Başbakan Boyko Borisov'du. Ancak parlamentoya giren diğer üç parti, merkez sağdaki Bulgaristan'ın Avrupa Gelişimi için Vatandaşlar Partisi ile koalisyona gitmeyi kabul etmedi. Bunun üzerine Borisov hükümeti kurma görevini reddetti. Telekulak ve oy alışverişi skandalları gölgesinde geçen bir seçimin ardından Bulgaristan parlamentosunun Sosyalist Partisi öncülüğünde kurulan teknokrat hükümete onay verildi. Fakat bu teknokrat hükümeti de halkın seçtiği milletvekillerinin oluşturmaması yeni tartışmalara neden oldu. Teknokrat hükümetinin kurulmasıyla Avrupa Birliği'nin en yoksul ülkesinde siyasi düğüm çözümlenmiş gibi gözükse de görüşler toplumu temsil eden bir parlamento olmadığı yönünde. Zira istatistikler hesap yapan uzmanlar yeni kurulan hükümetin toplumu temsil oranının yüzde yirmilerde kaldığını belirtiyor.
Evet, Bulgaristan'daki yeni hükümete dair tüm detayları aktardıktan sonra şimdi programa Suriye'deki iç savaşı konuşarak devam ediyoruz. Ekranlarınızda görüyorsunuz canlı yayın noktalarımızı. Önce Suriye'ye uzanacağız. Şam'dan son bilgileri Musa Özurlu aktaracak. Ardından Rusya'ya gideceğiz. Moskova'da Barış Mutlu bizi bekliyor. Kudüs'te Edis Yanşan'la konuşacağız ve son olarak da Beyrut'a gideceğiz. Hasan Esen'le konuşacağız. Peki ne konuşacağız? İşte konuşacağımız e, gündemi belirleyen yine Beşar Esad oldu. Beşar Esad e, Lübnan'da Hizbullah'a yakın El Manar televizyonuna konuştu. Peki hangi mesajları verdi? Önce onları izleyelim. Sonrasında da canlı yayın duraklarımıza sırasıyla gideceğiz.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, El Menar Televizyonu'na verdiği röportajda Lübnan sınırında İsrail'e savaştıklarını öne sürdü ve İsrail'i tehdit etti.
ما, ما الذي يأتينا أو ما هو الموجود لدينا.
Eğer bir daha ihlal olursa kesinlikle karşılık vereceğiz ancak geçici bir karşılığın anlamı yoktur.
ولكن بالنسبة لروسيا فالعقود غير مرتبطة بالأزمة. نحن نتفاوض معهم على أنواع مختلفة من الأسلحة منذ سنوات، وروسيا ملتزمة مع سوريا بتنفيذ هذه العقود.
Eğer karşılık vermek istersek stratejik bir hamle yaparız. Vereceğimiz yanıt saldırının koşullarına ve zamanlamasına bağlı olacaktır. Mesela şu anda direniş için Golan Cephesi'nin açılması yönünde baskı var.
فأنا أريد أن أقول لا زيارة نتنياهو ولا الأزمة نفسها وظروفها أثرت.
Esad, Hizbullah güçlerinin Lübnan ve Suriye'de olduğunu kabul etti ancak sayılarını Suriye ordu güçleriyle kıyasladığında denizde bir damla olarak nitelendirdi. Suriye Devlet Başkanı'nın Rusya'dan alınan silahlarla ilgili soruya verdiği cevapsa S üç yüzlerin Suriye'ye teslim edildiği şeklinde yorumlandı.
لنتحدث بشكل منطقي، إذا كان يريد حزب الله أن يدافع عن سوريا أو المقاومة سترسل عدد من المقاتلين، كم ترسل؟
Askeri meselelerle ilgili bilgi vermeyeceğim, özellikle de Rusya'dan ne aldığımıza ya da ne alacağımıza dair. Biz yıllardır Rusya ile farklı silahlar konusunda anlaşmalar yapıyoruz.
بضعة مئات، ألف، ألفين. نحن نتحدث عن معركة فيها مئات الألوف من الجيش السوري وعشرات الألوف من الإرهابيين، لم يكن أكثر من ذلك، أكثر من مئة ألف، يعني وعدد مستمر ب يعني التغذية، تغذية إرهابية مستمرة من قبل الدول المجاورة والدول التي تدعمها من الخارج.
Rusya yapılan tüm anlaşmalara sadık kalacak. Ne İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Rusya'ya gitmesi ne de yaşanan kriz silahların teslimatını engelleyebilir. Rusya ile vardığımız anlaşmalar devam edecek. Bazıları hayata geçti bile.
فهذا العدد الذي يمكن أن يساهم فيه الحزب.
Beşar Esad, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın girişimiyle gelecek ay yapılması beklenen ikinci Cenevre Konferansı ile ilgili de konuştu. Konferans başarısız olsa bile bunun Suriye'de çok büyük bir değişikliğe neden olmayacağını savundu. Esad, Cenevre'ye muhaliflerle değil, muhaliflerin arkasındaki güçlerle görüşmek için gideceklerini de söyledi.
Evet, önce Suriye'ye uzanacağız. Şam'a gidiyoruz. Telefon attığımızda T R T Türk Şam temsilcisi Musa Özürlü var. Musa, haberimizde biz kısaca aktardık Beşar Esad'ın son açıklamalarını ama zamanlaması oldukça önemli. Cenevre öncesinde verdiği mesajlar. Senden kısaca bir özetlemeni isteyelim. Bu röportajla birlikte yeni neler söylemiş oldu Beşar Esad e, ve nasıl mesajlar gitti elbette kime?
Aslında Beşar Esad son günlerdeki tartışmalara, iddialara bir şekilde müdahil oldu ve bu iddialara da cevap vermiş oldu. Neydi bunlar? Birincisi Rusya'nın Suriye'ye S üç yüzleri gönderip göndermediği, ikincisi Hizbullah'ın Suriye'de bulunup bulunmadığı, üçüncüsü Suriye'nin Cenevre'de ne şekilde yer alacağı ve ne gibi bir takım argümanlarla gideceği tartışmaları. Birincisinden başlayalım. Rusya'nın bu silahları teslim edip etmediği konusunda aslında çok net konuşmadı. Ancak burada yönetime yakın kaynaklar bu silahların teslim edildiği yönünde bir takım haberler yayıyor. İkincisi zaten söylediği sözlere bakacak olursak Rusya bugüne kadar anlaşmalara uydu ifadesi, en azından aşamalara uydu ifadesi en azından birinci partinin buraya geldiğini gösteriyor. İkincisi tabii ikinci konu Hizbullah'ın burada olup olmadığıyla ilgili. Burada şöyle bir mesaj verdi.
Biz e, İsrail saldırılarıyla ilgili olarak tabii e, aynı zamanda neden İsrail'e cevap verilmediği ile ilgili olarak biz e, şu ana kadar e, İsrail'e cevap vermedik. Eğer kısa vadeli bir cevap vermiş olsaydık bu e, politik bir cevap olurdu. Fakat biz stratejik bir cevap vermek istiyoruz ve bu nedenle de Golan cephesini açtık. İşte burada e, hem bir taraftan Hizbullah'ı e, Hizbullah meselesine girmiş oldu, hem de e, Filistin meselesine, Filistin Halk Kurtuluş e, Örgütü'ne e, girmiş oldu, cephesine e, girmiş oldu ve e, Golan e, cephesini açtıklarını ifade etti. E, üçüncü konu ne? Cenevre ile ilgili olarak. Cenevre ile ilgili olaraksa aslında ön şartlarının olmadığını ifade ediyor. Ancak muhaliflerin de ön şartla gelmemesi gerektiğini söyleyerek zaten bir ön şart koymuş oluyor Beşar Esad. Diğer yandan tabii Cenevre ile ilgili olarak bir başka kendisinin kendisini rahat hissettiği açıklama şu. Bizim halk nezdinde bir meşruiyetimiz var ama muhalifler kimi temsil ediyor? Biz Cenevre'den döndüğümüz zaman halka döneceğiz. E, muhalifler ise otellerine dönecek diyerek e, biraz da aslında bir e, aşağılama e, ifadesi de kullandı. Diğer yandan tabii daha önemli mesaj şu, e, referan, e, referanduma gidecek. Cenevre'den çıkan sonuçlar tabii kendilerinin istediği şekilde çıkarsa e, referanduma gidecek ve e, sonuç itibariyle e, Suriye halkı e, bunu kabul ederse ancak biz kabul ederiz e, diyor Beşar Esad. Burada da aslında bir anlamda bütün e, Suriye ile ilgili meseleyi bugüne kadar Şam merkezli tutmaya çalışıyordu. Burada da böyle bir mesaj var. Yani buradan çıkacak herhangi bir karar ancak Şam'dan çıkar mesajını bir kere daha vermiş oldu.
Peki bundan sonra biz birazcık daha Cenevre'yi konuşacak olursak, Cenevre'den e, çıkması ihtimali yüksek olan sonuçlar üzerine acaba e, Suriye'de neler konuşuluyor?
Doğrusu bu konuda çok da umutlu bir beklenti yok. Neden? Çünkü Suriye yönetimi prensipte buraya katılmayı kabul ettiğini açıklamıştı daha önce Velid Muallim vasıtasıyla. Nitekim Esad da aynı ifadeyi kullandı. Yani biz prensipte tamam kabul ediyoruz çünkü bu konferans belki ilkesel olarak katılınması gereken bir konferans. Ancak bundan bir sonuç çıkar mı ifadesini kullanmadı. Yani herhangi bir sonuç beklentisi olduğu ifadesini kullanmadı. Dolayısıyla Suriye'nin şu anda bir beklentisi yok. İkincisi, ifadelerine baktığımız zaman zaten çok da umutlu olmadığını görüyoruz. Çünkü şu ana kadar muhalifler de e, argümanlarını, söylemlerini değiştirmediler yönetime karşı. Yönetim de muhaliflere karşı değiştirmedi. İkisi de şartlı. Birisi diyor ki e, Esad'ın çekileceği herhangi bir şekilde garanti edilmediği sürece masaya oturmayacağız. E, Esad tarafı ise muhalifler eğer dış askeri müdahaleyi ve Suriye'nin egemenliğini, dolayısıyla kendisini kastediyor, Suriye'nin egemenliğini e, kabul etmedikleri sürece de Biz de onlarla masaya oturmayacağız. Şimdi bu durumda e, Amerika Birleşik Devletleri bir tarafı, Rusya bir tarafı temsil ediyor e, gibi kabul edecek olursak iki taraf arasında da aslında tam bir e, anlaşma söz konusu değil ve dolayısıyla da e, iki taraf da bu büyük taraflara göre bu politikaları yürüttüğü için herhangi bir anlaşma olduğunu söyleyemeyiz.
Evet. Evet, teşekkür edelim Musa Özurlu'ya bize aktardıkları için ve e, hangi bürolarla devam edeceğiz ona bakalım. Bu meseleler acaba Rusya'da nasıl yankılandı, İsrail'de ve elbette Lübnan'da bakacağız sırayla. Önce Rusya'ya gidelim, Moskova'dayız. T R T Türk temsilcisi Barış Mutlu karşımızda. Barış, S üç yüz meselesini uzun zamandan bu yana konuşuyoruz. E, satışın gerçekleştiği artık ortada. Gerçi Beşar Esad biraz daha o soruyu geçiştirmiş röportajda ama e, sen bize bir anlatır mısın? E, satılan füzeler ne zaman operasyonel hale gelecek Suriye'de? E, bunun bölge açısından önemi ne olacak ve beraberinde de aslında e, yeni silah anlaşmalarının da yapıldığına dair bilgiler var. Onun da detaylarını alalım senden.
Buket, S üç yüzler teknik özellikler bakımından devreye girdikleri andan itibaren bölgede birçok gücü değiştirebilecek ö-, özelliklere sahipler. Bu tarz teknik özellikleri var. Hem menzilleriyle ilgili hem çok çabuk kullanılabilmeleriyle ilgili hem de önceden beri tartışılan, e, öz-, örneğin uçuşa hava, uçuşa kapalı hava sahası, bununla ilgili dengeleri değiştirebilecek güce sahipler. İsrail'le ilgili, e, çok ciddi İsrail'in, Tel Aviv'in sıkıntıları var. Buraya geldik, geldiğinde Netanyahu bunu Putin'e de izah etmeye çalıştı. Ama Ruslar S üç yüzlerle ilgili şu iki temel hayal kırıklığını yaşadılar. Kerry ve Lavrov görüşmesinde aslında gayet olumlu bir ortam oluşmuştu. Uluslararası konferans için de olumlu bir ortam vardı. Ama daha sonradan Avrupa Birliği e, muhaliflerle ilgili silah ambargosunu kaldırınca ve e, Türkiye Katar'la birlikte dışarıdan gelip Suriye'de savaşanlarla ilgili bir kınama kararı çıkarınca Rusya da biraz bu konudaki tavrını değiştirmiş gibi oldu. Yani Esad'ın röportajı ile ilgili spekülasyonlar yapıldığında, Rus medyası bunu aldığında S üç yüzlerin o zaman bile teslim edildiğine inanmıyordu. Ama diyelim ki S üç yüzler şu anda bile e, Suriye yönetiminin elinde olsa bunların operasyonel hale gelmesi için altı ile sekiz ay arasında bir zaman gerekiyor. Buradaki savunma a, stratejistlerinin, savunma endüstrisiyle ilgili konuşanların söyledikleri bu. Burada da bir hassas nokta var. Eğer e, bu S üç yüzleri, bu bataryaların nasıl kullanılacağını Suriye'deki yetkililere, görevlilere Ruslar öğretecek olursa bu da bir müddet zamanı kapsıyor. Yani İsrail'in söylediği S üç yüzler gelirse operasyonel hale gelmeden vururum tehdidi bir yerde Rusya ile karşı karşıya kalmasını da gerektiriyor. Anlaşmayla ilgili Rusya'nın başından beri söylediği, biz bu anlaşmayı iki bin ondan önce, yani iki bin onun başlarında Suriye'deki olaylar çıkmadan yapmıştık ifadesiyle ilgili de açıkçası resmi bir kaynak, resmi bir belge yok. Bunlarla ilgili Nizhny Novgorod'da S üç yüzleri üreten fabrikanın web sitesinden bundan bir yıl önce bir açıklama geldi. Bir resmi açıklama vardı burada bunların hazırlandığına dair. Daha sonradan Bunu da kaldırdılar. Hem miktarı ile ilgili kaç tane S üç yüz gideceği, kaç batarya gideceği ile ilgili çok ciddi soru işaretleri var. Hem de böyle bir anlaşma gerçekte yapıldı mı, yapılmadı mı? Çünkü bu anlaşmanın diğer ticari anlaşmalarda olduğu gibi uluslararası bir platforma, uluslararası bir tahkim komisyonuna götürülme gibi bir durumu da yok. Dolayısıyla mevcut şartlar altında son açıklamayla bitirecek olursak Kremlin'in dış politik danışmanı Yuri Ushakov'un açıklamasıyla ona da çok yoğun bir şekilde soruldu ve Putin'in bu konuyla ilgili bir şey söyleme, söylemesi istendi. O da bu konuda yorumsuz kalmayı tercih etti ama dedi bütün hamlelerimiz, bütün yaptıklarımız uluslararası anlaşmalara uygundur. Zaten S üç yüzlerle de sivil halka yönelik bir eylem içine girilemeyeceği baştan beri Rusya'nın savunduğu tez.